Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videoda ne yaptık? Sayfamızın ana görüntü oluşturduk. Gerekli ekipmanları koyduk, kurduk. Şimdi bunlara animasyonlar ekleyeceğiz. Şimdi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Önce bizim buradaki tanklarımızın içine birer karıştırıcı koymamız lazım. Bunun için şuradan symbol set'e geliyorum. Buna tıklıyorum ve bunun üstüne koyuyorum. Karşıma gelen ekranda ben ne yapacaktım? Animasyon yapacaktım. O yüzden şuradan animated kısmına tıklıyorum. Burada benim off durumundayken ne gözükmesi istediğini soruyor. Ben şimdi buradan karıştırıcı ekleyecektim. Agitator otuz kısmına geliyorum ve buradan ben off durumundayken gri bir tane karıştırıcı seçiyorum ve OK diyorum. Ondan sonra frame bir diyor. Şimdi burada animasyon kısmında gözükecek olan görselleri seçeceğiz. Şimdi buradan yine agitator otuz diyorum ve buradan green olanı, yeşil olanı seçiyorum. Çünkü çalışır durumda ben bir animasyon göstereceğim için. Buradan yeşili seçtim. Sonra frame ikiye geliyorum. Yine agitator otuza geliyorum. Bu sefer ne olacak? Agitator green position biri seçiyorum. OK diyorum. Frame üçe geliyorum. Bu sefer position ikiyi seçiyorum. Frame dörde geliyorum ve position üçü seçiyorum. OK diyorum. Şimdi burada animate when demiş. Yani bu animasyonu ne için yapıyorsun? Buradan biz ne yapıyorduk? Silo tankımız için yapacaktık. O yüzden ben buradan geliyorum. Agitator silo V diyorum. Şimdi yani benim karıştırıcımın değişkenini seçiyorum. Biz bunları zaten önceden tanımlamıştık. Uygula diyeyim. Tamam diyeyim. Şimdi böyle oluştu. Şimdi bunu şöyle alayım. Biraz daha küçülteyim. Boyut ayarlarını yapayım. Mesela şöyle koydum. Boyutunu ayarladım. Yani bunu siz kendiniz ayarlarsınız. Şimdi yine aynı şekilde bir tane de Alfast için alalım. Yine seçtim. Buraya koydum. Animated dedim. Ve off durumu için ben yine aynı karıştırıcıdan alacağım. Agitator otuza geldim. Gri'yi seçtim. OK dedim. Şimdi frame'lerime yine geldim. Agitator otuzdan yeşil olanı seçtim. Frame iki için position biri seçtim. Frame üç için position ikiyi seçtim. Frame dört için position üçü seçtim. OK dedim. Ve burada da bunu ne için seçtiğimde ise agitator all fast diyorum. Ben az önce silo'yu mu seçtim? Hemen şuna bir bakayım. Evet, silo'yu seçtim. Doğru seçmişim. Bunda da Alfast'ın seçiyorum. Ve yine bunu boyutunu ayarlayıp şöyle görsel olarak da tam bu böyle dursun.
Buradan da şöyle yapalım. Şimdi bu karıştırıcıları ekledik. Bir de bunları çalıştırmak için birer buton tanımlayalım. Şimdi silo tankımızın karıştırıcısı için şöyle ben bir tane buton seçiyorum şu buton kısmından. Buradan text kısmına butonumun on olsun, yani on butonunu tanımlayayım. Biraz kalın ve size'ını da ayarladık. Böyle uygulayalım. Yani bu şekilde iyi. Sonra input kısmına geliyorum. Burada bu butonla neyi çalıştıracağım? Down'u seçiyorum ve down command diyor. Yani komut olarak ne istiyorsun diyor. Ben agitator silomu ne yapsın istiyorum? Bir yapsın istiyorum. Uyguluyorum. Tamam diyorum. Şimdi bir de bunu bunun için off butonu tanımlayalım. Yani copy paste aldım. Hizalı koydum. İçine geldim. Değişiklik yapacağım. Bunu sıfır yapıyorum. Appearance kısmından da şunu off yapıyorum. Uyguluyorum. Tamam diyorum. Tamam. Şimdi Alfast için bir tane buton tanımlayalım. Yine mesela Alfast için bu butonu toggle buton tanımlayalım. Yani bir, ton, bir tane buton üzerinden açıp kapatma işlemini yapalım. Bu butona isim olarak şöyle on slash off diyelim. Bundan sonra yine kalın olsun, boyutu on olsun, uygulayalım. Mesela bunu biraz daha şöyle büyük yaparsam oldu. Şimdi input kısmına geliyorum. Yine down diyorum ve buradan komut seçeceğim. Şimdi toggle buton tanımlayacağım için normalde bu uygulamada bu toggle'ın bir tane fonksiyonu var. Oradan seçmem lazım. Ama benim kullandığım sürümde sanırım bu fonksiyonların içerisinde yok bu. Onun yerine ben buradan fonksiyonu kendim giriyorum. Toggle'ı yazıyorum. Şimdi ben bu toggle'la neyi değiştirmek istiyorum? Agitator alfas değişkenini değiştirmek istiyorum. Bunu bu şekilde yazıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Şimdi toggle butonumuzu da tanımlamış olduk. Şimdi bunları bir compile edelim. Evet, herhangi bir hata yok. Bir de run edip çalışıp çalışmadığını görelim. Şimdi bunun için on butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Animasyon olarak da dönüyor. Off butonuna basıyorum, duruyor. Yine ona basıyorum, çalışıyor. Off'a basıyorum, duruyor. Bunda ise on butu, bu butona bir kere bastığımda devreye giriyor, çalışıyor. Bir daha bastığımda duruyor. Çalışıyor, duruyor. Tamam, bunları yapmışız.
Şimdi ne yapalım? Şimdi şu fırınımın şu bölmelerindeki renkleri değiştirelim sıcaklığa göre. Şimdi bunu grup yapmıştık. Önce bir ungroup edelim. Sonra buradan en soldakini seçeyim. Ve buradan Array kısmına tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi renkler, değişik renkler var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Buradan yine inst tag diyorum. Ve benim o en soldaki değişkenim neydi? Bunu önceden tanımlamıştık. P bir V idi. Buna tıklıyorum. Şimdi bu değişkenimi diyor ki böyle kademe değiştikçe renkleri de değişsin diyor. Şimdi ben buradan bu değişkeni seçtim ama bu kaç kademede veya nasıl bir aralıklarla bunun renginin değişeceğini ise buradan böyle bölü kademe sayısını yazıyorsunuz. Ben mesela yirmi beş yazıyorum. Mesela yirmi beş kademede kırmızı, ondan sonraki kademede diğer renklere böyle geçecek. Uygula diyorum. Sonra tamam diyorum. Tanımlıyorum. Şimdi bir de yan taraftaki için diğeri için yapalım. Fill kısmına geliyorum. Array diyorum. Ve bunda da tick P iki P V idi. Yine kadememi yirmi beş diye yazdım. Uyguladım. Tamam dedim. Bunun için de yapalım. Fill, Array, Insert Tag. Şimdi buradan P üçü seçtim. OK dedim. Kadememiz yirmi beş. Tamam. Son olarak da bunu yapalım. Bir kısmına geldim. Array dedim. P dört kademe yirmi beş kademe bir olsun. Uygula. Tamam. Şimdi hepsini uyguladık. Tekrar bunu grup haline getirelim. Burada ne oldu? Bunlar önde kaldı. Bunu şöyle arkaya alayım. Benim borularım gözüksün. Şimdi bunu da yaptık. Bundan sonra tanklarımıza seviyelerini gösteren bir şey yapalım. Şimdi onun için de ben şöyle yapacağım. Buradan bir tane dikdörtgen seçiyorum. Şuradan içerisine şöyle bir dikdörtgen koydum. Yine line, ben çizgi istemiyorum. Tabii siz isterseniz bu çizgi kalabilir. Bundan sonra rengini de ne yapayım? Mesela şöyle mavi yapayım. Böyle bir seviye göstergesi ekleyelim tankın içine. Onun boyutlarını sonra ayarlarız. Şimdi burada fill'a yine geliyorum. Bu sefer color'la işim yok. Level kısmı ile ilgileneceğim. Buradan level'a geliyorum ve burada neyin seviyesiyle oynamak istediğimi soruyor. Yine buradan geliyoruz. Biz ne yapacaktık? Silo tankımızın seviyesini değiştireceğiz. O yüzden leach silo P V diyorum. Bunu seçiyorum. Bakın burada aşağıda minimum ve maksimum değerini göstermiş seviyenin. Bunu siz belirleyebilirsiniz. sıfır yüz benim için iyi. Burada seviyenin nasıl değişmesi istediğini göstermiş. Bunlara dokunmuyorum. Bunlar benim için uygun. Uygula diyorum. Tamam diyorum ve oluşuyor. Mesela şunun boyutuyla biraz daha şöyle oynayabilirim.
Şimdi biraz daha çekeyim. Şöyle biraz daha hoş oldu gibi. Şimdi bir de bunu balans için de yapalım. Şuraya alayım mesela. Şöyle ben daha dikdörtgen koydum. Color'ım yine çarpı. Buradan rengimi seçiyorum. Mavi. Fill kısmına geliyorum. Level'a geliyorum ve ben neyi değiştirmek istiyorum? List Balance P V değerini değiştirmek istiyorum. Aşağılar default aynı. Uygula, tamam diyorum. Ve bunun da seviye göstergesini yazdık. Şimdi bir de bunların bu seviyelerini bizim ayarlayabilmek için bir genie tanımlayalım bunlara. Buradan da pass genie kısmına geliyorum ve burada ne yapacağım? Bir kontrol yapacağım. Ben önceden seçmişim. Mesela burada kontrol kısmına geliyorsun. Buradan bir tane genie seçiyorsun. OK diyorum. Bunu alıyorum ve şuraya getiriyorum. Bunun seviyesini ayarlamak için, ben kullanmak için böyle koydum bunu. Burada dedi ki tek olarak yani, yani bu genie ile sen neyi değiştirmek istiyorsun? Leak Silo P V diyorum. Şimdi aynı genie'yi bir de balast için koyalım. Hop, yanlış şeyi tuttuk. Aynı genie'yi de şimdi bir de balast için koyalım. Onu da buraya koyayım. Buradan da neyi seçiyorum? Leak Ballast P V diyorum. OK diyorum. Şimdi bir de bunlara artık isimlerini de yazalım. Şuradan text kısmına geliyorum. Buna tıklıyorum. Sonra isim yazacağım yere geliyorum. Tıklıyorum yine ama buraya bir yazı yazmam lazım. Kendisi öyle bir kutucuk açmıyor. Normalde default olarak öyle oluyor diğer çoğu uygulamada ama burada tıklıyorsun ve üstüne yazı yazman gerekiyor. Şimdi biz de yazalım. Silo karıştırıcı yazıyorum. Sonra koymak istediğim yere şöyle koyuyorum, bırakıyorum. Yine buradan ayarları bold olur, regular olur. Şöyle bir baksak mesela. Evet, bold biraz güzel. Şöyle alayım. Hı. Şimdi buradan işte şuraya ne yazmak istediğini ayarlıyorsun. Aynı zamanda bir de bunun display value kısmı var. Yani burada mesela bu karıştırıcımın off durumunda ve on durumunda ne yazması istediğini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan silo karıştırıcı boşluk. Ben off yazayım mesela. On durumunda ise yine silo karıştırıcı on yazsın istiyorum. Uyguluyorum. Mesela bak şu an off durumunda silo karıştırıcı off yazdı. Aynı zamanda tabi bunu on text vermemiş. Yani ne için olacak? Silo V için yine aynı bunu seçiyorum. Aynı zamanda fill kısmına geliyorum ve bunun on off rengini de ayarlayabiliyorum. Mesela off'tayken bunun rengi atıyorum kırmızı olsun istiyorum. On'dayken yeşil olsun istiyorum. Kırmızı şöyle yapayım, biraz daha açık olsun. Ondan sonra yeşil için on yapabiliyorum. Başka da bir şeyin butonluk durumum yok. Terminal'ım böyle. Display'lerim bu.
Tanımladık. Tamam diyorum. Bundan sonra şimdi Alfast karıştırıcı için de yapalım. Yine text'e tıklıyorum. Ve geldim. Tıkladım. Alfast karıştırıcı yazın. Gerçi zaten içeride değiştireceğiz. Şimdi buradan boyutunu yine ne yapmıştım? Bold on iki yapmıştım. Şöyle yeterli. Şimdi display value kısmına geldim. Off durumundayken ne olsun istiyorum? Off yazsın. On durumunda ise Alfast karıştırıcı on yazsın istiyorum. Uyguluyorum. Alfast off'a döndü. Sonra bunun on off renklerini ayarlayayım. Yine bunu böyle off. Bunu da on rengi seçeyim. Bunu biraz açık seçeyim. Tamam. Bunun da on'unu biraz açılttım. Tamam. Bunun böyle koymasını işte diğer kısımlarını siz ayarlarsınız. Tasarım kısmı şahsi olur. Şimdi bir de yine bir compile edelim. Tamam. Bir de bir run edelim. Şu seviyeler için koyduğumuz genie'nin çalışıp çalışmadığına bakalım. Okey diyorum. Şimdi tekrar bakayım. On off çalışıyor. On'da çalışıyor. Off'ta çalışıyor ama evet, rengi değişmedi. Seviye seviyeler tamam. Bunda da yine aynı. Burada on off'larım çalışmıyor. Neden? Hemen bakıyorum. Çünkü buradan ister teke on off kısmına yazmadım renk değişimini. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Yine aynı şekilde bunda da on off'ta rengini OK diyorum. Uygula diyorum. Normalde appearance görünüm kısmında tanımladık ama renk değişiminde tanımlamamışız. Evet, bunun görünümünü de tanımlamamışım. OK diyorum. Uygula, tamam. Şimdi hemen yine bir run edeyim. OK dedim. Şimdi on dedim. Gördüğünüz gibi Alfast karıştırıcı on diye değişti ve rengi yeşil oldu. Bu animasyonda zaten kendisi dönüyor. Tekrar bastığımda durdu. Yazısı rengi değişti. Buradan on ediyorum. Silo karıştırıcım on diye yazdı ve rengi değişti. Animasyonum çalışıyor. Off ettiğimde tekrar rengi değişiyor. Mesela buradan seviyeyi zaten ayarlayabildiğimizi gördünüz. Yine buradan da ayarlayabiliyoruz.
Evet, şimdi bunları da tanımladık. Bu videoda da bu kadar yeterli. Buradan save edeyim.